Yusuf küçücüktür elleri, ona açmalıyız kolları. Allah'ın sevgili kulları, özel eğitim çocukları.
Öncelikle hayırlı olsun. Buranın eski yeri, kullanımı ve ulaşımı çok zor bir bölgeydi. O yüzden onlara müstakil, kendilerine ait ve ulaşılabilir tramvayın ve otobüslerin ve minibüslerin geçiş hattı üzerinde bir RAM merkezi. 4000 çocuğu 16.000 aileyi ilgilendiren bir konu aslında. O yüzden önemliydi ve bu sıkıntıyı da görünce ona müdahale etmeden duramadık. Buraya yerleştirdik. İnşallah güzel hizmetler verecek burada. Yine Allah şifalar versin diliyorum. Ve Milli Eğitim Camiası'na teşekkür ediyorum bu hassasiyetlerinden dolayı.